Çocuklar için yeni bir oyun buldum. Şimdi bu arabaları böyle arabaları tek tek bunun içine atıyoruz. Böyle bütün arabalar garaja giriyor. Burası bunların garajı dedim. Bütün arabaları böyle gönderiyoruz. Tabi buradan sığacak arabaları, rahatlıkla geçecek arabaları koyuyoruz. Arada da böyle bir iki tanesi zor geçen arabalar olsun ki eğlence biraz aksiyon kazansın. Bir anda çabuk çıkaramasınlar. Biz daha önce birkaç kere bunu oynadık. Evet. Şimdi arabaları bu şekilde yaptım. Bunu sonra Can'a veriyorum. Can bu arabaları böyle bu şekilde çıkarmaya çalışıyor. Sonra bu arabaları nasıl çıkarıyor? Onu da göstereyim. İstediği arabayı böyle böyle parmağıyla seçiyor. Şu anda ben tek elimle kamerayı tuttuğum için biraz zor oluyor. Şöyle yapalım. Gelmiyor, evet. Evet, sarı arabayı alacağım. Sarı arabayı alabilecek miyim? Ve sarı araba gelmekte inat etti. Evet. Ve sarı araba geldi. Arabaları bu şekilde içinden çıkarma oyunu. Evet. Çocuklar zorlanmayı severler. Motor becerileri bu şekilde gelişiyor. Hayal dünyaları gelişiyor. Bak. Bunu ben çıkardım direktmen. Böyle seçiyorsun parmağınla. Tabi bunu Can yaptığında daha eğlenceli oluyor. Onun yaptığı videolarda gelecek. Böyle bir oyunu siz de deneyebilirsiniz. En azından çocuklar için bir uğraş. Biraz uğraşması gerektiğine, biraz zorlanması gerektiğini anlıyor. Can 2,5 yaşında. Bu becerileri az da olsa gelişti. Yani 2,5 yaşında motor becerileri en azından bu parmağı buradan ulaştırıp araba çekmeye çalışıyor. Onun da olduğu videolar sonrasında gelecek. Şimdi kara şimşeği çekiyoruz. Kara şimşek gelmiyor. Kara şimşek.
Kara Şimşek. Hadi Kara Şimşek. Neyse çocuklar, bu videodan sonra ben bunların hepsini çıkaracağım. Şimdilik size iyi eğlenceler, iyi oyunlar.